Evet arkadaşlar, grafik animasyon dersimizde Adobe Photoshop programı vasıtasıyla bu hafta yeni bir uygulama yapacağız. Şurada memleketime dair bir fotoğraf var, Kayseri fotoğrafı. Bu fotoğraf şu an gayet güzel bir fotoğraf ama oldu ki net olmayan bir fotoğraf üzerinde, bulanık bir fotoğraf üzerinde netleştirme işlemi yapılacak. Bunun için zaten aslında hazır filtreler var. Ama tabii ki bu hazır filtreler ne kadar etkili, ne kadar işinizi görür, o size kalmış. Bunların miktarlarıyla, yarıçaplarıyla oynayarak istediğiniz keskinleştirmeyi, istediğiniz bulanıklık giderme işlemini bu şekilde oynayarak elde edebilirsiniz. Tabii ki bunun bazı farklı yöntemleri de var. Netleştirmenin, bulanıklığı gidermenin. Ki bulanıklığın türü de var. Üzerinde örneğin bir Gauss bulanıklığı varsa onu kaldırma işlemi ya da üzerinde bir hareket bulanıklığı varsa, ki hareket genellikle en çok karşılaşılan hatalar fotoğraf makinesinin çekim esnasında nesnelerin ya da fotoğraf makinesinin hareket etmesinden dolayı oluşan bulanıklıklar en çok maruz kaldığımız bulanıklıklar. Burada gölgeler, açık tonların soldurma miktarları, tonal genişliklerini ve açık tonlar üzerindeki soldurma miktarları, bunların hepsini yarıçapıyla oynayarak ve açısıyla beraber oynayarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Tabii ki bu işlemleri yaparken mümkün mertebe preview, ön izleme seçeneğimiz açık olması gerekiyor ki anlık değişimi burada görebilelim. Görüntü üzerinde yapılan değişiklikler de her daim programlar üzerinde de olsun resmin bütününden öte bir kısmıyla, belirlenen bir matris kadarlık bir kısmıyla işlem gerçekleştirilir aslında. Görüntü işlem alanındaki projeler de bu şekildedir. Resmin bütününü iyileştirmektense sadece şu alandaki yapılan iyileştirme zaten resmin bütününde de iyileştirme anlamına geldiği için ve yapılan işlemi, yani yaptığınız buradaki hareketi tam anlamıyla görmek adına bütün resimden ziyade resmin sadece bir parçası gösterilir. Bu tarz keskinleştirmeleri yapabilirsiniz ki sadece keskinleştirme değil, filtre kısmında daha önce de hatta sıvılaştırdığında bahsetmiştik. İşte örneğin şuradaki araçla şişirme yapabilirsiniz. Ya da tam tersi hareket, buradaki araçla yine büzme hareketi yapabilirsiniz. Eğer Yoğun büyük bir yer gördüyseniz, daraltmak istediğiniz bir alan varsa gibi birçok şekilde hazır filtrelerimiz, filtre galerisini açarak da yapabiliriz bu hareketleri. Filtre galerimizde çok fazla hazır bu şekilde uygulanabilecek ki bugünlerde, yani son yıllarda telefonlarda bulunan fotoğraf ağırlıklı kullanılan telefonlarda bu tarz hazır filtreler zaten mevcut. Photoshop'ta biraz daha profesyonel, yine bilimsel çalışmalarla ortaya dökülmüş bu hazır filtreler güzel sonuçlar da verebiliyor. Yani Photoshop bir anlamda tasarımlarımızda kişinin aslında görsel yeteneğine kalmış, görsel zevkine kalmış bazı hareketler. Buradan da bunlarla ilgili tek dokunuşta bazı filtreleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hazır filtrelerinde yine sadece seçmekle kalmayıp sağ tarafta bununla ilgili fırça boyutları, fırça ayrıntıları, doku türleri, bunlarla ilgili de dokunun çapları ile ilgili ayarlamalarınızı da gerçekleştirebilirsiniz resim üzerinde. Mercek düzeltmeleri var yine keza. Bunlar da yine otomatik düzeltmelere dahil ki yeni versiyonlarda karşımıza çıkan filtreler bunlar. Zaten demiştik ki bugünkü dersimizde anlatacağımız şey bulanıklığı gidermek ki bulanıklıklar doğal yollarla da oluşabilir. Bu şekilde bu menüden yapay yollarla da bunları ekleyebilirsiniz. Mercekten kaynaklanan bulanıklıklar Gauss diye Gaussian formülü hazırda mevcutta bulunan bir Gaussian formülü var. Bu şekilde bozulduğu varsayılan bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış Gauss bulanıklığımız, hareket bulanıklığımız, bunların hepsini yapay yollarla da ekleyebilirsiniz resimlerinize. Sonra düzeltme gerçekleştirebilirsiniz ki bu da bilimsel çalışma için geçerli. Fakat <clears throat> daha çok bizim işimiz ne olacak Photoshop'ta? Gerçekten bulanık olan bir görüntüyü netleştirme, keskinleştirme yapmamız gerekebilecek. Bunun için öncelikle yapacağımız hamle şu arkadaşlar. Katmanımızı bir çoğaltalım. Ctrl J tuşuyla, kısa yol tuşuyla da yapılabiliyor aynı işlem. Katmanımızı çoğalttıktan sonra bu katman üzerindeyken filtrelerden diğer filtre deyip bir yüksek geçiş filtresi uygulayacağız. High pass filtresi uygulayacağız. Bunun da çapı size kalmış. Bu çap aslında netliğinizin derecesi. Yani örneğin şu an bu bulanık bir resim değil tam olarak. Bulanık bir resim olduğunu farz ettiğiniz durumlarda şu çapla oynayarak işte bana şu hatlar yeterli dediğiniz yerde bırakmanız lazım. Yani ayar işlemini. Tamam diyoruz. Bu işlemden sonra gördüğümüz gibi yukarı üstte bir katmanımız var. Bu katmanda bir yüksek geçiş filtresi uyguladık ve hemen yukarıdan karıştırma seçenekleri kısmından buradan örneğin Canlı ışık seçeneğini kullandığımız zaman resimde az önceki resme göre büyük bir farklılık görebilirsiniz. Biraz yakınlaştırırsak resmimizi daha iyi anlaşılacak. Şöyle yapalım. Katmanı bir görünmez hale getirelim. Az önceki resmimiz buydu. Bu da netleşmiş hali. Az önce biraz bulanıklık vardı resimde ve bu da netleşmiş hali arkadaşlar. Bu kadar basit, yani çok kısa bir şekilde yapılabilecek bir işlem. Devamında çok fazla bir netleştirme oldu. Yani gerekli bir netleştirme oldu. Ama bazı kısımlardaki netleştirmeyi istemiyorsak üstte siyah altta beyaz seçiliyken yine bu planda her zaman yaptığımız hareket maskeyi seçerek işte boyama fırçasıyla, ki boyama fırçası maskeleme işlemlerinde tersi bir hareket yapıyordu. Ne yapıyordu? Silme işlemi gerçekleştiriyordu. Tekrar ufak ufak dokunuşlarla silerek işte netliğini tam olarak istemediğiniz yerlere dokunuşlar gerçekleştirebilirsiniz ki başka katmanın seçili olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada maske üzerinde bulunmanız lazım. Bu şekilde de pardon, burada renk yanması seçiliymiş. Normal seçeneğini seçerek şurayı modumuzu değiştirelim. Tabii ki bakın mod önemli. Normalde fırçayı ben hareket ettirdiğim halde bir değişiklik olmadı. Hemen yukarıda modumuzu kontrol etmeniz lazım. Renk yanması modunda olduğu için fırçayı çevirdikçe hiçbir hareket gerçekleşmedi. Dediğimiz gibi boyama fırçası bu. Normalde boyama yapacaktır ama biz şu an bu katmanda oluşturduğumuz maskenin üzerinde işlem yaptığımız için boyama fırçası tam tersi bir hareketle silme işlemi gerçekleştiriyor. Bazı noktalardaki netlik sizi rahatsız ediyorsa oralara tekrar bu şekilde fırçanızın istediğiniz boyutunu seçerek, istediğiniz softlukta seçerek o netlikleri tekrar geri alabilirsiniz istemediğiniz yerlerde oluşan netlikleri. Bakın direkt farkını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Photoshop çok büyük bir derya deniz diyelim biz. Yani mesela renkli resimde burada kanallarımızı görebiliyoruz. Red, Green, Blue, RGB, kırmızı, yeşil, mavi kanalları ki görüntü işlemenin, görüntünün özünde Red, Green, Blue dediğimiz şey 3 ayrı kanaldır. Örneğin sadece kanallarda kırmızı kanalı görmek isterseniz işte bakın kırmızı kanalın kendisi bu renktedir. Görünen resim budur. Yeşil kanal budur. İşte mavi kanal budur. Bu üç kanal üst üste geldiği zaman RGB resim oluşur. Red, Green, Blue.
Bu şekilde tabii ki yol oluşturulmadı. Daha önceki derslerde yollardan bahsetmiştik. Yine bir katman üzerinde her bir katmanın üst tarafında karıştırma seçeneği, opaklığı, dolgu durumu ile ilgili bütün müdahaleler yapabiliyorsunuz. Katman, mesela şu katman kilitli, isterseniz kilit seçeneğini verebiliyorsunuz buradan. Hazır fırçaları buradan da seçebiliyorsunuz, hareket taşıma araçlarını. Yani kullanış açısından Photoshop'un işte burada hızlı erişim araç çubuklarımız var. Şurada geçmişimiz var. Daha önce resim üzerinde hangi aşamalardan geçtiğimizi gösteren. İşte kullandığımız maskeler var. Maskeleme işlemi yaptığımız gibi. Aygıtta ön izleme yapabiliyorsunuz. Yazı karakterleri üzerinde daha detaylı hareketler, işte kopyalamalar, altını çizmeler, aralarındaki boşluğu artırmalar gibi birçok müdahalede bulunabiliyorsunuz ki bugün anlattığımız şeyler çok kısa işlemler veya basit işlemler olabilir fakat Photoshop'un zaten bir senede ya da bir dönemde anlatılamayacak bir ders olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evet, bu haftalıkta bu dersimizi sonlandırıyoruz. Sınavlarla ilgili gerekli açıklamaları ilgili haftadan takip etmenizi istiyorum. Gerekli soruları her daim sorabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde buradaki bütün araç çubuklarını kullanmıştık. Sınavımızda daha çok bizim işimize yarayacak şeyler araç çubuklarımız, işte menülerdeki önemli kısımlar, videolarımızda bahsettiğimiz, işte ne bileyim dosya sekmesinde en çok kullanılan şey farklı kaydettir formatımızı seçtiğimiz otomatikleştirden bahsetmiştik. Nasıl önemli bir şey olduğuna dair. Düzenleme sekmesi zaten çoğu kısa yol tuşuyla kullanılıyor ama burada transform kısımları da bizim için önemliydi. Ki bu transform açtığımız zaman dönüştürme işlemi, bunlar da sağ tuşla tıklayınca karşımıza da çıkabiliyor. Tercihler kısmından Photoshop'u kullanırken bu programın bazı özelliklerini sevmeyebilirsiniz. O tarz durumlarda müdahale etmek için mesela imleçlerini, Photoshop'un imleçlerindeki hareketleri, bu tarz hareketleri görmek beğenmiyorsunuz, değiştirebilirsiniz. Ara birim üzerinde renk teması şu kullanılıyor, bakın. İşte bunu değiştirebilirsiniz. Yani bu Photoshop programına zevkinize göre müdahale edebilirsiniz. Kullanım açısından köklü bir değişiklik değil tabii ki. Menülere, araç çubuklarına ve klavye kısa yollarını hepsini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, klavye kısa yollarımızda mesela örneğin bir dosya sekmesindeki bütün seçeneklerin klavye kısa yolları burada mevcut. Ki Photoshop'un en çok kullanılan tarafı ki uzman kişiler daha çok kısa yollarıyla işlem yapar.
Devamında görüntü bölümünde modlarımız vardı. Şu an RGB, Red, Green, Blue renkli bir resim. Bunu başka bir renk kanalına dönüştürebilirsiniz. Modunu değiştirebilirsiniz. Gri tonlamalı yapıp tek tuşla siyah beyaza dönüştürebilirsiniz. Ayarlamalarda yine pratik olarak filtrelerdeki gibi hazır işlemler vardır aslında. Örneğin buradan kanal karıştırıcıyı açarsanız Red, Green, Blue kanalların üzerindeki renk tonlarına müdahale edebilirsiniz. Az önce hepsini ayrı ayrı kanallar kısmından görmüştük zaten arkadaşlar. İşte posterleştir seçeneğinde böyle farklı düzeylerde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ki niye örneğin bazı bölgelerde müdahale gerçekleşmiyor? Çünkü maske üzerindeyken biz bu noktaları boyama fırçasıyla sildiğimiz için onlar devre dışı kaldı. Ondan dolayı farklı görünüyor. Görüntü boyutu, tuval boyutu, görüntüyü döndürme yöntemleri vardı ki görüntüyü döndürmede burada bakın dikkat edin, tuval ve görüntü üzerinde farklılıklar var. Tuval boyama yaptığınız bir alan, bir arka plan gibi düşünün. Bir de onun üzerine yapıştırdığınız nesneler, resimler, boyamalar, her şeyde haricinde onun arkasında bulunan tuvalle ilgili hareketlerdir bunlar. Katmanlarla ilgili birçok şey zaten burada sağ tıklayarak yapabildiğimiz işlemler, metinlerle ilgili ki seçme işlemi burada taşıma işlemleriyle beraber gerçekleşiyor ve altında da hızlı seçme seçenekleri vardı. Filtrelere az önce bahsetmiştik. Kısacası bu menülerde çok önemli olan bazı kısımları, buradaki araç çubuklarını ve burada katmanlar üzerinde yapılabilecek müdahaleleri bilmeniz gerekiyor. Daha önceki dersimizde bahsettik mi bilmiyorum. Yatay yazım aracıyla bir yazı yazıp bu yazının üzerinde yazıyı seçerek işte 60 olduğu için görünmüyor, çok büyük. Şunu biraz küçültelim. RGB renk modunda biraz da renkten de yana sıkıntımız var. Gerçi maskeleme de sorun teşkil edebilir. Evet, yazımız burada. Yazımızın üzerinde sağ tıklayarak karıştırma seçeneklerini açtığımız zaman eğim ve kabartma işlemlerinden bahsetmiştik. Degrade kaplama yapabilirsiniz. Tek tuşla rengini değiştirebilirsiniz. Dış ışıma, gölge ekleme ki sadece eklemekle kalmayıp açık burada açılarıyla, uzaklık, yayılma ve boyutlarıyla oynayabilirsiniz. Gölgenizin konturlarıyla oynayabilirsiniz. Yani Photoshop'u en önemli kılan şey menülerdeki bazı seçenekler, sol taraftaki araç çubukları, sağ taraftaki katmanlar kısmı Bu Photoshop'un en temel bölümleri ve bilmeniz gereken son şeyi de söyleyelim. Burada herhangi bir araç çubuğu üzerinde işlem yaparken üst taraftaki onunla ilgili ayarların açıldığını görürsünüz ve onları da her araç çubuğu için bu yukarıdaki seçeneklerini de kurcalamanız gerekiyor. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar.